Zincir tamamlanmadan diyor, Kaim Muhammed Mehdi zuhur etmez. Dedim ki zincir nasıl tamamlanır? Dedi ki 10.000 yardımcı onun Mehdi'nin sağında, Cebrail ve solunda Mikail, bak sağında Cebrail, sağ tarafında Cebrail, sol tarafında Mikail ile birlikte sonra birlik sancağı çeker ve harekete geçer. Doğuda batılı olan herkes sancağı telin eder. Sonra insanlar sancağın etrafında bir bir toplanır. Önce herkes karşı çıkar diyor Mehdi'ye. Herkes. Sonra birer ikişer etrafında toplanmaya başlarlar diyor. Bak ilk reaksiyona bak ya. Hayret ya. Hayra çağırdığı halde evet. Herkes diyor o sancağı, yani o topluluğu telin eder. Telin yani şiddette karşı çıkarlar. Ama sonra insanlar sancağın etrafında bir bir toplanır. Efendim Biharül Envar'da <clears throat> 13. ciltte bu var. Cilt 51, 52, 53'te var. Yeni baskıda. Gaybet kitabında var. Tercüme eden Seyit Atar. Mekke mescidinde İmam-ı Cafer Sadık Aleyhisselam'la birlikteyken elimi tutup şöyle dedi. İmam Cafer Sadık peygamberimizin torunlarından. Bütün mezhep imamları ilmi Cafer Sadık'tan almıştır. Ey Aban! Allah 313 kişiyi gönderecek. Mekke'deki insanlar biliyor ki onların babaları ve büyük babaları henüz yaratılmamıştır. Daha ileride. Bak herkes biliyor diyor. Mekke'dekiler de biliyor. Daha onların babaları ve onların büyük babaları da yaratılmadı diyor. İleride çıkacaklar diyor. Mehdi ve talebeleri. Onların üzerinde, yanında 1000 kelime yazılmış olan kılıçlar olacak. Bak şimdi dikkat et. Her bir kelime 1000 kelime için ipucu olacak. Bu kılıç ne? İçinde kelime yazılı olan kılıçlar? Kitapları. Onların kılıcı kitap. Binlerce içinde kelime olacak diyor. Bak Mehdi talebelerinin elinde kitap var. Binlerce kelime olan içinde olan diyor kılıçlar olacak diyor.
Ve sonra Allah her vadiden rüzgarları gönderecek ve şöyle diyecekler. Bu Mehdi'dir. Davut peygamber ve Süleyman peygamber gibi hükmeder. Hükmünde delil istemez. Yani vicdani kanaatiyle hüküm veriyor. Bak Allah her vadiden rüzgarları gönderecek ve şöyle diyecekler. Yani her yerden haber gelecek. Bu insanın aklında kalsın diye öyle söylüyor peygamber. Her vadiden rüzgar. Yani herkes her yerden haber gelecek. Kaim Mehdi tek sayılı bir günde çıkar. 1, 3, 5, 7 veya 9. Sonunu 9'da bitirmiş. Bak diyor ki Mehdi tek sayılı bir günde çıkar. 1, 3, 5, 7 veya 9. Bir gün çıkacak ama o gün, zahir olduğu gün tek sayılı bir gün olacak. Ondan önce de bildiriyor ki Peygamberimiz doğru olduğunu insanlar bilsin diye. Böyle detay niye veriyor Peygamber? İnsanların hoşuna gitsin diye. Çünkü öyle bir detay veriyor ki mesela o dediği de doğru çıkıyor. Mesela hakikaten tek sayılı bir günde çıkıyor.